Publika Haber'de gündemin özetinden herkese merhaba. Yalnızca Meral Akşener'in değil, hepimizin merak ettiği o kişi geri döndü.
Memlekette ekonomi perişan, esnaf kan ağlıyorken kayıp bakan Nemo'nun neden ortalıkta olmadığını bileniniz var mı?
Kayıp Bakan Nebati ortaya çıktı.
Kayıp falan değiliz. Sahadayız.
Hem de vatandaşa altın niteliğinde tavsiyelerle. Bakan Nebati vatandaşın et alamamasının nedenlerini açıkladı.
Şu an bir de toplumda damak değişti. Şu anda koyun eti çok ucuz dana etine göre ama koyun etini yemiyor.
Sorunun kaynağına da değindi Bakan Nebati. Meğerse sorun pahalılık değilmiş, bizmişiz.
Koyun etini çocuklarımız yemiyor. Kokusundan rahatsız oluyorlar. Belki sizler de yemiyorsunuz bilmiyorum ama
Bakan Nebati çocuğuma et yediremiyorum diye şikayet eden vatandaşın yıllardır akıl edemediği soruna çözüm önerisi getirmiş.
koyun etinin de kullanılabilir bir damağa dönüşümünü gerçekleştirmemiz lazım.
Bizlere koyun etini tavsiye eden Nebati'nin koyun eti fiyatlarından haberi yok anlaşılan. Ya da bizleri koyun yerine koymaya devam ederek gözümüzün içine baka baka dalga geçiyor.
Öncelikle
Peki neden değişen hep vatandaşın, sizin bizim çocuklarımızın damak lezzeti oluyor da bu ülkeyi yönetenlerin damak lezzeti hep aynı kalıyor?
معروفين وعز وشان عليكم.
Belki hatırlayacaksınız, 2005'te Kurban Bayramı'nda koyun fiyatları 220 lirayla 280 lira arasındaydı. Şimdi ise kuzu kıymanın sadece 1 kilosu 350 liradan satılıyor. Üstelik dana kıymasından çok daha pahalı. Sayın Nebati, asıl siz bunu aklınızın bir kenarına koyun.
Köpek balıklarıyla da uğraşmaktan da uzak durmuyoruz.
Şu anda adaklık koyunun fiyatı 4500 lira civarında. Biliyor musunuz, 2005 Kurban Bayramı'nda aynı parayla tam 4 büyük baş hayvan alınabiliyordu. Sayın Nebati, bunu da aklınızın bir kenarına koyun.
Başka ne yapıyoruz? Ha, perde pilavı.
Bazı vatandaşlar şimdiden Nebati'nin tavsiyesine kulak vermeye başlamış. Yemesen de diyerek başkasının damak lezzetine el atmış.
Kim abi o? Pastırma bu abi. Kralımız şu gördüğün kral 100 lira.
Yeme abi sen de bastırmayı.
Ne yiyelim, ne tavsiye edersiniz?
Yeme git ekmek al ye yani bastırma yersen yetmez yani.
Sarayda yaşıyor.
Vallahi ben ömrümde yememişim, çok da memnunum.
Neyse ki bu haksızlığı kendine, evlatlarına reva görmeyen, gerçeği eğip bükmeden anlatan insanlar da var.
Ekonomi mahvolmuş, ayaklarımızın altında. 4 tane çocuğum var. Tatile gidemiyorum. İstediğimi alamıyorum. İstediklerini giydiremiyorum. Bir eşim çalışıyor, 2 aydır işsiz. Nasıl bu millet, nasıl rahat hayat yaşıyorlar? Ben hayret ediyorum.
Hakkını aramak demişken deprem günü can kurtarmak için kışladan çıkarılmayan askerler depremzedeler hakkını ararken sahaya gönderilmiş. Hem de Samandağ'da enkaz molozlarının yerleşim yerine yakın bölgelere dökülmesini protesto eden depremzedeler için.
Asker şiddetine uğrayan sadece depremzedeler değildi. İsrail askerleri Ramazan dolayısıyla Mescid-i Aksa'da ibadet eden Filistin halkına saldırdı. İsrail'de Ramazan rutini oldu zaten. İbadet eden Filistin halkına camide saldırıda bulunmak.
Ya Allah! Ya Allah!
AKP'den İsrail'e çıkış gecikmedi.
İsrail devleti ve İsrail halkı Türkiye'nin dostudur.
Diyen Ömer Çelik, Filistin halkına yapılan şiddeti kınadı.
Mescid-i Aksa'ya yapılan, İsrail güvenlik güçleri tarafından yapılan bu saldırıyı şiddetle kınadığımızı, lanetlediğimizi ifade etmek isterim.
Zaten bu tip olaylar ancak komşuda olursa kınanır. Peki ya sizin kendi ülkenizin camisinde kendi vatandaşınıza uyguladığınız şiddet?
Bakın biber gazı sıkıyor. Bakın biber gazı sıkıyor. Bakın bakın. Bakın cami içinde vatandaşa biber gazı sıkıyor.
Ama bu olay Ramazan'da olmadı. Sayılmaz mı diyorsunuz? Peki ya sahur vakti gözaltına aldığınız muhalif üniversite öğrencileri?
Doğduk anadan babadan kork. Okula gittik öğretmenden kork. Lan yaşlanacağız öleceğiz Allah'tan kork. Nedir ulan bu korku? Kork kork.
Publika Haber'i izlediğiniz için teşekkür ederiz.